Hadi. Bu, hadi be. Hadi. Bu. Gel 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 gel. Sert savunma. Garanti pas. Yenelim şu züppeleri.
Hadi alacağız abi. Alacağız şu maçı.
Hadi. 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 Hadi.
Tamam çocuklar ayrılın. Ayrılın geçin yerinize. Tamam ayrılın.
Kötü mü belli? Çok kötü. Ya kör müsün kardeşim sen?
Faul çaldım hanımefendi, daha ne yapayım?
Böyle faul mü olur? Bilerek yaptın. Diskalifiye etsene.
Lütfen yerinize geçer misiniz?
Ben yerime geçemem. Ben niye yerime geçiyorum?
Sizi diskalifiye ediyorum. Buyurun dışarı.
Abla.
Ama ben geçiyorum ama...
Hanımefendi lütfen. Lütfen dışarı Lütfen
Abla hadi oturalım biz ya. Abla hadi. Hadi abla.
Tamam çocuklar tamam.
İtiraz etmeyin. Etmeyin. Geçin abi ya.
Geçin.
Ay Yeliz baksana. Ay ne bileyim ben. Ne hal oldu ki? Gel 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 gel. Hadi hadi.
İşte bu be, işte bu be. Bu be abi, hadi, hadi.
Aferin size. Aferin.
Ne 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 yapacağım ne?
Kardeşimiz.
Mola istiyorum, mola.
Benim benim abi, benim abi.
Kaldırın. Kerem.
Aa,
Aa.
benim çok kötü abi.
Aa. Belin kötü.
Evet abla çok kötü.
Belin kötü tabii, belin kötü.
Ay.
Ay.
Nasılsın?
Öğretmenim çok kötüyüm, oynayamayacağım.
Oynayamayacaksın demek ha?
Öğretmenim ben tek elle de oynarım.
Olmaz, saçmalama canım. Son on iki saniyemiz kaldı. Bir atış hakkımız var. Hay Allah, ne yapacağım? Elimde oyuncu da kalmadı.
Ya hocam ya.
Mennan. Soyun.
Ee, e, burada mı?
Soyun Mennan.
Soyun öğretmenim.
Öyle değil Mennan, öyle değil. Kerem'in yerine seni sokacağım. Kerem soyun.
Ama, ama, ama ben...
Hadi Mennan, hadi Mennan, yapabilirsin.
Ee, Hadi hadi öğretmenim.
Yapacağız abi artık, ne oldu oldu abi. Başka çare yok ki.
<laughs> Olur mu?
Yapacaksın abi.
Güveniyoruz sana hadi.
Gelin toplanın bakayım. Gelin, son taktiklerinizi veriyorum. Çocuklar son on iki saniye kaldı, tamam mı? altmış altı altmış dört gerideyiz, tamam mı?
Tamam.
Bir atışımız var. Bir üçlük atış atmak zorundayız. Tamam. Hadi kızlar hadi. Hadi bakayım göreyim sizi. Kadınların gücünü gösterin onlara.
Hadi abi.
Ben, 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 ben ne yapacağım?
Ne oldu oldu? Hadi.
Nerede duracağım?
Sen ortada dur. Orta sahada.
Ortada duracağım. Bekleyeceğim yani. Ya ne kadar kolay bir şeymiş şu basketbol.
Hadi Menan geç. Topu ver.
Hadi.
Ya işte böyle kupamızı aldık.
<laughs> Buyurunuz efendim. Buyurunuz.
Sen o üçlük atışa dua et. Yoksa seni hayatta işe geri almazdım sersem herif.
Sersem amirim. <laughs>
Siz de o atışa dua edin. Bir taşla üç değilse de iki kuş vurmuş oldunuz. Hem çocuklarımız maçı kazandı hem de siz.